Arkadaşlar ben Gökhan İblis, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir pes Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar öncelikle dışarıdan sesler falan gelirse kusuruma bakmayın. Aynı zamanda videoyu çok geç saatte çektiğim için e, rahatsızlık duymanızı istemem arkadaşlar. Çünkü inanın dışarıdan o kadar çok gürültü geliyor ki müsait değilim. İnşallah haftaya memlekete gittiğim zaman her şey yoluna girecektir ve güzel içerikler atmaya çalışacağım. Ee, üç yüz altmış yedi bin G P'miz var ve bu G P'lerin çoğunu burada harcayacağız arkadaşlar. Çünkü harcamamız gerekiyor. Kaç tane ikon çıkartırız bilmiyorum ama arkadaşlar P E S videolarına lütfen biraz daha destek verin. P E S iki bin yirmi bir Mobile'de çıkacak yakın zamanda, bu ayın sonunda çıkacaktır. elli bir dakikamız var. O derece düşünün bu videoyu kaç dakikada hangi saatte çektiğimi. Lütfen sizler de buna destek vererek bir like atarak yorum yaparak bize yardımcı olunuz. İspanya'ya gittik. Ne getirdik? Siyah top. Bale mi? Hayır. on iki Marcelo. İyi başlangıç. Siyah topla başlamak fena değil. D'Ambrosio ve Sergio Romero geldi. Sıkıntı yok. Ee, açabildiğimiz kadar toplarımızı açacağız. En azından bir ikon istiyorum arkadaşlar. Gerçekten çok ihtiyacımız var ama ikonu bir türlü bulamadık. Yani bu saatte de aç ikon bulamazsak gerçekten çok üzüleceğim. Evet, Navigator falan olabilir mi ya? beş numara Fabinho muydu? Vallahi emin değilim ama Wijnaldum da olabilir beş numarası. Wijnaldum, Ander Herrera ve Radonjic geldi Olimpik Marsilya'dan. Şimdi G P'leri biraz erken de harcıyoruz. Bir saniye. Burada başka bir şey yok değil mi? Benim özel kısımda yok. Sadece box raw'da toplarımız var. Box raw'da gerçekten çok kötü başladık. Bir ikon, bir efsane. Lütfen. Yapma Posa Konami, yapma. Vallahi Konami zorluyor ama yapacak çok fazla bir şey yok. Şuradan bir tane Jort geldi. Uykum o kadar çok geliyor ki arkadaşlar. Alexander Pato geldi. Jort dediğimizde Pato'ymuş. Bir zamanlar en iyi oyuncularından bir tanesiydi. En iyi genç oyunculardan bir tanesiydi. Halen şansımız devam ediyor. iki yüz doksan dokuz toptan bir tane efsane çıkartamadık. Lütfen Konami. Yapma Konami. Cafu'yu istiyorum arkadaşlar. Cafu'yu o kadar çok istiyorum ki. Evet, bir tane altın top daha. otuz üç e, Bernardeschi. Galiba Bernardeschi. Evet, Bernardeschi, Meunier ve Kone geldi. Arkadaşlar on otuz, tam otuz tane daha oyuncu var. Ee, gelir mi bilmiyorum ama bir kere şansımızı şöyle bir deneyelim ya. Lütfen Konami, lütfen. Lütfen Konami vermiyor. Harbiden Konami vermiyor. Ne yapacağız, ne edeceğiz bilemiyorum ama bir siyah top verdi ki Dzeko.
Ya bu kaçıncı Dzeko? Bana gelen kaçıncı Dzeko? Siyahlar geliyor ama istediğimiz yere gidemiyoruz bir türlü. Foster ve Vitolo geldi. iki yüz kırk iki bin G P halen var. Bakın G P kasamadım. Kendi hatamdan dolayı bakın ikon zannettim, gene gelmedi. Deneme ikon diyorum ama efsane arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. on bir numara Erik Lamela yüzde doksan dokuz. Tanınmamak için var ya. Erik Lamela zamanın en iyilerinden de o da. Genç oyuncu olarak diyorum, bakın lütfen yanlış anlamayın. Valverde ve Bruno Henrique geldi. Şimdi iki yüz bin G P halen var. Ee, sekize denk geliyor. Bakalım. Bakalım şansımızı deneyeceğiz. İstediğim bir efsane gelir mi? Gene gelmedi abi, şaka gibi. Konami inatla vermiyor abi, vermiyor. Siyah top geldi. Bakın Aubameyang olması lazım. Ha, yirmi üç. yirmi üçte David Luiz mi? Luiz'in halen siyah top olması da beni şaşırtmıyor değil. Bakın siyah toplar getirtiyoruz ama Salibur. Başka kim var? Ahmet Kutucu. Schalke sıfır dört. Bir yirmi beş bin G P daha. Hadi Konami lütfen. Abi vallahi deli olacağım. Yani gecenin bu saatine kadar bekledim. G P kasa kasa. Yani kasa kasa derken bazı G P'lere bak dört numara Rakitic. Ama gelin görün ki halen Konami bize bir tane efsane vermedi. En azından Cafu'yu ver. Sağ bek ihtiyacım var benim ikonlarda. Ya benim hatam tabii ki de G P kasmam gerekiyordu ama hastanede olduğum için pek de kolay değil arkadaşlar. Hadi be Konami. Bu kadar nankör olamasın Konami. Yani her iş, son top açılımımız olabilir bu arada. PES iki bin yirmi. Bennacer, Hernandez ve Maicon geldi. Atletico Mineiro'dan. Devam edeceğiz. yüz kırk iki bin bayağı G P harcamamıza rağmen istediğimiz ikonu, efsaneyi bulamamak gerçekten çıldırtıcı bir şey abi ya. Yemin ederim çıldırtıcı. Kaleci geldi. Ne geldi? Abi Ederson'un var. Zaten biraz önce saklamıştım. altı bin sekiz yüz G P'ye vereceğim onu. Şöyle seni de vereceğim. Çünkü işime yaramıyorsun. Zaten aşinalım da kötü. Aguilar'ı da vereceğim. O da elli yedi nokta altı. En azından bir top açma şansımız daha olmuş oldu. Yani bir beş on beş daha belki bir tane efsane çıkar. Gene çıkmadı abi. Şaka, yemin ederim şaka bu. Konami bizimle bildiğiniz dalga geçiyor. Bir siyah top daha. Yani siyahın gümüş mü? Rabiot sat. İstediği kadar tutarlı olsun, onları da satmam lazım. Pablo Mari. Bu arada ilk kez böyle bir oyuncunun Arsenal'da olduğunu gördüm. Ben de satacağız. Çok da yer yapmasını istemiyorum açıkçası. Ama yüz dört bin G P'miz var. G P konusunda çok da yani umutlu değiliz. Bir ikon istiyorum. Gene gelmedi abi. Efsane vermiyor Konami. Ya benim derdim nedir Konami ya? üç yüz kaç bin G P'den bir tane efsane gelmez mi?
Gecenin son saati olduğu için ve Sergio Aurier git. Yani gerçekten <laughs> akıl alır gibi değil. Son olarak Everton'da satılacak listesinde var. elli yedi nokta altı. Aşinalı çok iyi değil. Legends'ler. Lütfen Konami otuz altı tane toptan bir tane, otuz dokuz toptan bir tane efsane vermez misin Konami ya? Vallahi vermez misin Konami ya? Böyle bir şey yok yemin ederim. Kalete kar. Bunları satacağım arkadaşlar. Yani bunlar bana ağzıyla kuş tutacak oyuncular değil zaten. Son yirmi beş bin G P desek. Gene vermedi. Vallahi vermiyor. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Jimmy Durmaz sanki Galatasaray'da daha öncesinden vardı gibi, emin değilim. Rodolfo da gidecek mecbur. Ya oyuncu satacağız arkadaşlar. Yani ikon arayana kadar oyuncu satacağız mecbur. Artık bu sezonda benim için bitmiştir Konami. Gerçekten bitmiştir. Böyle bir şey yok. Atiba Hutchinson geldi. Beşiktaş'tan Klaas-Jan Huntelaar geldi. Şimdi arkadaşlar serbest bırakan oyuncuları dedikten sonra hemen ileri geleceğiz takım kısmına. Biraz oyuncu serbest bırakmam gerekecek. Tabi bunlar için de zaten çok fazla Messi'm var. Bir tane Messi'yi de belki silebilirim. Çünkü ihtiyacım var. İkon istiyorum. Efsane istiyorum. Hmm, oyunculara gideceğiz. Şöyle bu Messi zaten arkadaşlar mecbur on dokuz bin G P ama mecbur satmam gerekiyor. Çünkü zaten fazladan var. Richarlison kalsın. Cruyff zaten kalmalı. Naby Keita'lar kalmalı. Ee, Dosta Rodrigo gitsin. Kullanmayacağım. Biraz para biriktirmeye ihtiyacım var. Ramos'u da satacağım. Stoperler zaten iyi. elli altı. Bir yüz bini daha tamamlayacağız. Mesut, Thiago bunları serbest bırakacağım. Neredeyse sıfırdan başlıyormuş gibi. Fabian Ruiz de gitsin ya. Bir sözleşmesi var on bir bin G P ona da verdik. Şöyle sen de git. seksen sekiz K mı olduk? Gayet iyi. Frenkie de Jong hiç kullanmıyorum. Hiç ama hiç. dört binlik oyuncu daha sattık mı en azından şansımızı kovalayacağız. Kim bu Seya? Cengiz kalsın. Timo Werner'in değerini bilmiyorum. Sancho'yu bilmiyorum. Leva sanki çıkmıştı ya. Hmm, bilemedim ama Alisson kalsın. Şöyle seçten Rakitic gider mi ki ya? Gitsin. Şimdi dört bin yüz bin daha yaptık arkadaşlar. Yani buradan yapacağımız bir top açılımları daha devam edecek. Fakat bunlardan da çıkmazsa abi yapacak çok fazla da bir şey yok. Artık oyuncularımın hepsinde galiba ikonlar uğruna satmayacağım. iki yüz elli beş toptan bir tane ver Konami. Bir tane ver Konami. Sonunda işe yaradı. Lütfen Cafu'yu ver.
Ya da üçlü ver birden. Bazen oluyor arkadaşlar. Cafu verirse efsane sevinirim. Yok, Cafu değil bu. Sağ ayak ama Cafu değil. E, Iniesta geldi. Çok iyi. Çok çok iyi. Adan geldi ve Pulisic geldi. Adan sat bin yüz seksene. Çok iyi. Göbek Pulisic. Pulisic'i sat. bin otuza. Çok çok iyi oldu bu. Şimdi bir tane bulduk. Bayağı mutlu oldum. yirmi beş bin G P. Hadi be Konami. Hadi be Konami. Yapma be Konami. Yapma be Konami. Evet. Satmamız gerekenler satılmaya devam. iki bin altı yüz tamam. Şuradan altı yüz elli, üç bin üç yüz. William Arejo'yu da üç bin beş yüz, yani üç bin beş yüz coins G P artık neyse. Onu da buradan aldık. Hadi be Konami, bir tane daha ver. Bir tane daha ver. Müthişsin Konami. Yani bu harcadığımız oyunculara, Messi'lere, ona buna değdi. Cafu ol lütfen. Abi Cafu'm yok. Del Piero'yu verdi. Hayır. Şey verdi. Pirlo'yu verdi. Çok iyi. Çok çok iyi ya. Yemin ederim çok iyi. İki tane efsane yoktu. Ben Cafu istiyorum ya lütfen. Zayt kiralık verildi değil mi? Aynen. Fenerbahçe'de kiralık oynadığı için. Zayt kalabilir. De müthiş oldu. Vallahi müthiş oldu. Şimdi burada kimin var? Bek Rummenigge var gibiydi zaten. Şuradan Dostum da var. Sağ bek istiyorum ya. Cafu gelir mi ki? Gelmezse arkadaşlar ben video dışı oynayacağım biraz. Yapma be Konami. Yapacak bir şey yok. Javi Martinez satılacak. üç bin üç yüz yapacak çok fazla bir şey yok. Justin Kluivert satılacak. Mustafi satılacak. Ya da arkadaşlar ben videoya <laughs> sizlerle birlikte devam edeceğim. Satabildiğim kadar artık sezon oyuncularını satacağım. İşime yaramayan oyuncularla artık yola devam etmek açıkçası istemiyorum. Hmm, şuraya gitmem gerekiyor takımım kısmına. Zaten yüz tane topum var arkadaşlar. Benim bu oyuncuları bir daha bulma şansım çok çok yüksek. Seç diyerekten şöyle başlayacağız. De kimden başlayacağız? Adem artık Galatasaray'da olmadığı için <clears throat> özür dilerim. Adem git. Marcelo git. Bunlardan zaten bu siyah topları çıkarma ihtimalimiz çok yüksek. Şöyle Wijnaldum, Lo Celso, Tolisso, Emrecan, Meunier, Mendy, Gabriel Barbosa, Batshuayi, Milik, Correa, Caligari. Yani <laughs> şu şey için yapmadığımız şeye bakar mısınız ya? Aytaç kalsın Türk oyuncu. Şu diğer ikonlar için tüm oyuncularımı satıyorum. Yeter ki diyorum ki yani gelsin diyorum ya, gelsin.
Ver bir elli üç bin daha. Şurayı seç diyeceğim. Kagawa gitsin. Shato, Cervi, Forrest, Lazari. Forrest'lar iki tane. Johnny'ler iki tane. Amiri, Uribe'ler, Matuderon'lar iki tane. İşimizi görebilir. Rudi'ler bir tane diye biliyorum. Şöyle iki tane olanlar kalsın arkadaşlar. Çünkü gerçekten işimize yarayabilir. E, Murillo kalsın. Takasta kullanabiliriz belki arkadaşlar. Karnezis. Patolar. Emre Akbaba bir tane vardı ama gitsin o da. Hernandez de satılmasın. Kalsın. Romero gitsin. Krunic, Malinowski ve son olarak Tim Carney. Bunlar serbest bırakıldı mı? Tamamdır. seksen sekiz K, on iki K daha satabilir miyiz? Tete var, Conti var. Karayev var. Tete'ler iki tane. Tony Davis'ler iki tane. Rene'ler var. Zirko'lar, Holding iki tane. Maripan şöyle kalsın. Sainsbury. Biraz uzun bir video olacak ama mecburen. Para biriktirmediğimiz için hatamız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Doğan on iki bin kasılmıştır ya. Şu serbest ve bırak dedik de doksan sekiz iki K mı lazım? Seç. Maicon Pellegrini. Burkecek. Chair. Herhalde tamam. Eylem serbest bırak. iki bin iki yüz. Son bir yüz K daha deniyoruz. Bakalım. Buradan Cafu'yu çıkarttım çıkarttım arkadaşlar. Çıkartamadıysam yapacak bir şey yok. Bayağı bir coins de harcadık ama yani G P de harcadık ama Cafu şans artık arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. iki yüz kırk üç oyuncu arasından Cafu isteyeceğiz. Lütfen Konami. Çok para harcadım Konami ya. Gerçekten çok para harcadım. Ama elden gelen bir şey yok. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Yapma Konami. Diğer oyuncuların hiçbir anlamı yok. Fred, Foden ve Paredes geldi. Sevdiğim iki ikon geldi de sağ bek bulamadım. Çok mu acele ediyorum? Lütfen çok iyi. Çok iyi. Cafu istiyorum ya. Cafu ama sanki Matius gelecekmiş gibi. Siyah mı? Yok, beyaz ayak sanki. Ya. Rummenigge. Rummenigge değil mi ya? Fernando Torres. Oo, çok iyi. Torres'im de yoktu. Çok iyi. Bir Cafu'yu bulamadık. Cafu da gelseydi efsane olacaktı. Ancak olsun. Ben de olmayanları bulduk. En azından bence fena bir top açılımı olmadı. dört yüz altmış iki G P çok az ama ben, e, iyi toplar açtığımı düşünüyorum. Torres'ler, Cafu'lar, Iniesta'lar, Cafu dedim. Iniesta, e, Del Piero'lar. Del Piero nereden çıktı? Pirlo'lar. Çok iyiydi arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize çok çok iyi bakın.